Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Bir teke tek. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, karşımıza Real Madrid çıktı. Biz iki yüz doksan üç kupadayız. O üç yüz dört bin kupa. Ben küçümsemiştim. Aa, üçü iki sandım. <coughs> Ama tekniklere bakarsak bizimkiler bazıları daha yüksek yani. Evet, başlıyoruz. İndiriliyor arkadaşlar. İnternet biraz zayıf. Arkadaşlar yarın da P U B G videosu gelecek. One Man Squad. Bu bizim takımımız arkadaşlar. Galatasaraylı olarak. Oo, adamın takımı iyi yani şimdi. Başlıyoruz. Şöyle santramızı kullanalım. Şöyle aramızda oynayalım birkaç süre. Şöyle aramız. Ne oldu be? Allah Allah. Görüyor musunuz? Gidip onlara veriyor ya. Şöyle pas. Pas verdik. Ah, aldı elimizi. Şöyle bir kaydım ama yok. Muhtemel gol atacaklar ya. Of. Hah. Pep aldı. Şöyle bir. Olmadı ya. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir tekrar kay. Oo. Ne? Penaltı olmasın. Penaltı mı?
Kaçırdı. Ayaksız. Şuna ver. Evet. Geri. Bas şuna bas. Geri gel. Şöyle buna ver. Şöyle orta. Ah be. Çok güzel gol şansı. Ah be. Topu niye kaybedip kaybedip duruyorum? Heh. Şöyle. Gel. Ver pası. Mükemmelsin oğlum. Gel şurada. Aa. Arkadaşlar adamı Jose Mourinho diye okudum. İlk yarı bitti. Bunlar başlıyor. Evet. Adamın interneti yok. İşte böyle. Hayır. İnternetsiz adamdan gol yemeyin ne olur. İşte bu. Bas oğlum. Şöyle geç. Ver ona. Aferin. Of. Anne.
Bu ne lan?
Video.
Ömer sen sabahtan akşama kadar okula bir şey değil, korkuyor mu? Hem ders yok, şey yok. Babana söyleyeceğim seni. Vallahi söyleyeceğim. Senin baban ananı bir sigaranı seni.
İşte bu. Evet.
Ay.
Şöyle bir orta. Teh be, olmadı. Uf. Niye olmuyor ya?
Offside. Allah'a şükür offside. Dondu oyun ya.
Yedi buçuk yıldızladım.
Şöyle. Hı. Maç bitti. Ya uzatmaları kalırsa? İşte bu kalmadı. Arkadaşlar size kadromu göstereyim. Ha yanlış. Şöyle kulüp doksan bir gen. Bu arkadaşlar. Kadro bu. Yedeklerde bu. Gavi var. Gavi'yi seviyor, seviyorum. Barış Alper güzel. Başka ıı, takım düzenlemeye girelim. Böyle iyi ya. Şunlara bakabilirim. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir an önce e, şu yüz ya da bir sürü aboneye geçelim. Görüşürüz. Tekrar dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bitti. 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 Dayanamaz sever o aşk. <coughs>